Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere doğal, antibakteriyel, ev yapımı organik bir şurup tarifi vereceğim. Öksürük için, bronşları açmak için, nefes darlığı için, akciğerleri temizlemek için, metabolizmamızı hızlandırmak için kullanabileceğimiz mükemmel ötesi bir şurup olacak bu arkadaşlar. Bunu isterseniz bu ölçülerde hazırlayarak günlük yapabilirsiniz. İsterseniz ölçülerini çoğaltarak bir haftalıkta yapabilirsiniz. Yarım limonu sıkıyorum ben öncelikle tabağıma. Pekmezli karışım yapacağız bu sefer. Pekmez kan dolaşımını hızlandırıyor. Kansızlığımıza iyi geliyor biliyorsunuz. O yüzden bugünkü şurubumuz pekmezle tatlanıyor. Yarım limonu sıktık. Limon C vitamini gribe karşı koruyor. Mikrop öldürücü özelliği var. Bağırsak floramızı dahi temizliyor. Hemen içinden çekirdeklerini alıyorum. Biliyorsunuz günümüz şartlarında bulaşıcı hastalık salgını var. Grip salgını var. Korkuyoruz. Çok temiz hava alamıyoruz. Kış geldi, soğuk. O yüzden işte kış boyunca evinizde rahatlıkla hazırlayabileceğiniz bir tarif bu. Hemen 2 kaşık da pekmez koyuyoruz. Ne pekmezi olursa olsun hiç fark etmez. Evinizde hangi pekmez varsa 2 tatlı kaşığı koyabilirsiniz içine. Organik olması daha iyi olur tabii ki. Eğer organik pekmez bulabilirseniz lütfen o pekmezi kullanın. Hemen bu ölçünün içine de yarım tatlı kaşığı toz zencefil ekliyoruz. Boğaz enfeksiyonlarına iyi geliyor zencefil, midemizi rahatlatıyor. Mide bulantısına iyi geliyor, karaciğerimizi temizliyor. Limonla birleştiği zaman karaciğer yağlanmasının bile önüne geçiyor toz zencefil. Öksürük, nefes darlığı, astım, akciğer enfeksiyonu gibi hastalıklarınızdan kurtulmanıza yardımcı oluyor arkadaşlar. Metabolizmanızı çok hızlandırıyor. Eğer kansızlık sorununuz varsa ve kansızlıktan dolayı saç dökülmesi yaşıyorsanız işte o zaman bu karışım tam size göre. Kansızlığınızın önüne geçerek saç dökülmenizi de önleyecek bir karışım arkadaşlar. Size gün boyu enerji verecek, bağışıklığınızı güçlendirecek, hastalıklara şifa, bin bir derde deva. İşte ev yapımı organik şurubumuz hazır arkadaşlar. Bunu bu şekilde hazırlıyoruz. Yarısını sabah kalktığımız zaman aç karnına içiyoruz. Kahvaltıdan 15 dakika önce. Yarısını da gece yatmadan 15 dakika önce içiyoruz arkadaşlar.
Kuru veya dolu nasıl öksürük olursa olsun öksürüğünüze çok çok iyi gelecek. Bir hafta boyunca bunu bu şekilde için arkadaşlar. Bronşlarınızı temizleyecek. Eğer sigara içiyorsanız akciğerlerinizin temizlendiğini ve daha rahat nefes aldığınızı hissedeceksiniz. Hem akciğer temizliği yapacak hem karaciğer temizliği yapacak. Sizin bağışıklığınızı kuvvetlendirdiği için ve C vitamini takviyesi olduğu için limondan dolayı hastalıklara yakalanma riskinizi çok çok azaltacaktır. Bu karışımı hazırladığınız zaman evin bütün aile fertleri kullanabilirsiniz. Ama çocuklarınız eğer 8 yaşın üstündeyse onlara da verebilirsiniz tabii ki. Yalnız hamile arkadaşlarımıza ben çok hani öyle işte baharat çeşidini katmadan anca önerebilirim. Pekmezle limon karıştırarak hamile arkadaşlarımız da tüketebilir. Onlara da şifa olacaktır. Eğer kilo verme dönemindeyseniz, diyet dönemindeyseniz de iştah kapatması için ve aynı zamanda şeker krizlerinizin önüne geçmesi için de yine bunu kullanabilirsiniz. Bunu yediğiniz zaman canınız asla tatlı istemeyecektir. Şeker krizlerinizin önüne geçecektir bu. Ve limon zencefil karışımlı olduğu için de yağ yakmanızı, kilo vermenizi çok çok kolaylaştıracaktır. Her şekilde şifa bulacağınız bir tarif bu. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.